Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz ilk başta. Bugün rover yapacağız biliyorsunuzdur. Mining rover yapmayı plan... O ne lan? O ne lan öyle? O ne lan? Neyse o devam etsin. Biz de devam edelim. Ee, rover yapacağız abi. Rover'ı nasıl yapacağız bilmiyorum. Artık aklımda da bir fikir falan yok. Test, deneme gibi benzeri şeyler yapmadım. Bu arada geçen e, yayın açmıştım ben. Geçen ne zaman oluyor? üç hafta öncesi mi oluyor? Çünkü ben videoları peş peşe <laughs> çekiyorum şu an. Yani stok hazırlıyorum abi, öyle söyleyeyim. Ama yorumlara falan bakacağım yani. O konuda rahat olabilirsiniz. İstediğinizi yazın. Emin olun gerçekleşecek. They will be uh, made of. Bilmiyorum artık ne diyorum. Anladınız siz. Anladınız abi. Bu konuya çok fazla girmeye gerek yok. Şimdi rover yapmamız için ilk önce bir tane small grid bir yer yapmamız lazım. Bunun için de en iyisi landing gear oluyor genelde. Ya tabii landing gear kullanmak istemeyenler de olabilir. Ha, en son bu arada şey yedim. Ee, söylemesi ayıp mıdır bilmiyorum ama. Şu şeyler oluyor, gevrekler oluyor ya. Yulaf bilmem ne gevreği tam acayip. Gevrek işte. Gevrekten yedim abi. Yemin ediyorum midem öyle bir beter ki şu an. Ya bana süt dokunuyor, bilmiyorum. Felaket dokunuyor <laughs> abi. Keşke dokunmasa. Bana her ot bok dokunuyor zaten ya. Harbiden her şey dokunuyor bana. Demirimiz e, yeterli değil gibi duruyor. Ama ve lakin nikelimiz Allah razı olsun. Maşallah. Maşallah abi. <laughs> Nikelimiz bolca var. Şu demirleri bir alalım. Demir plate'leri alalım. Şimdi landing gear buraya sabit. Ondan dolayı hareket etmeyecek. Onun için kafamız aşırı rahat. Şimdi abi zıplıyoruz, tamam mı? Zıplıyoruz. Bak bunu birazcık genişlettik. Ondan sonra cama e, kokpit almamız lazım. Kokpit. Şimdi bize kokpit lazım. Okey mi? Sonra kazmamız için drill lazım. Sonra kazdığımız şeyi depolamak için bir tane kargo konteyneri lazım. Ondan sonra bize tekerlek lazım. Wheels. Aa, sağ ve sol. Aynen. Ondan sonra bize batarya lazım. Batarya. Aynen. Sonra bize ne lazım? Bize conveyor lazım. Şöyle malzemeleri taşıyabilmek için. Sonracığıma bize bataryayı aldık. Bunu bu tamam. Ore dedektör gerekiyor. Ona sonra gireriz. Ee, bir tane de konnektör lazım. Konnektör. Ya konnektör. Konnektör lazım. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Şunu yok et. Sonracığıma bize bir tane air filter lazım. Çünkü temiz havanın o, ko-, e, kabine girmesi için böylelikle nefes almakta zorluk çekmeyeceğiz abi. Yani çıkır çıkır olmayacak. Şimdi bize gyro eklemiş miydim ben? Gyro lazım. Sonracığıma ore dedektörü lazım. Hop şöyle. Okey. Başka bize ne lazım? Başka bize... Aa, düşünüyorum da. Düşünüyorum da bize başka bir şey lazım değil. Piston lazım olabilir. Belki pistonlu. Aynen, şu an bütün lazım olabilecek malzemeleri aldık. Şimdi kokpitle başlayalım. Kokpiti şöyle şunu yapmayı düşünüyorum abi. Hazır karbonumuz da var. Karbon diyorum ya. Kobaltımız da var. İşte ben şurayı bir tık yukarı alabilir miyim? Ki çıkabileyim buraya. Şimdi bundan koyacağız. Bundan koyduk. İyi, güzel. Okey. Bunun girişlerine bakalım bir. Bunun üstünde bir giriş var. Bir de yanlarında, arkasında üstte iki tane giriş var. Ha.
Okey, tamam. Şimdi bunun üstüne bir tane şey koyalım. Air filter. Tabi nasıl yapacağız bilmiyorum. <laughs> Gelin beraber can çekişelim. Şimdi buraya bir tane air filter şöyle mi? Okey. Orada koyarken inşa etsem mi acaba? Şu an onu da düşünmüyor değilim. Neyse abi, devam edelim. Başka bize ne lazım olabilir? Belki H iki O generator lazım olabilir ama o sadece hidrojen için olabilir. Yani hidrojen de gerekmiyor. Uçamıyoruz zaten. Uçamadık anne. Şey için e, hidrojen... Aa, motoru unuttuk. Hidrojen motoru. Hidrojen engine lazım bize. Evet. Yani bu son çare koyacağım bu arada. Onu en son düşünürüz. Şimdi kargoya gelelim. Kargoyu nasıl yerleştirebiliriz diye bir bakalım. Kargo nerede? Ha, kargo dört. Şimdi büyük kargo mu koysak küçük kargo mu? Küçük on beş bin miydi ne? Öyle bir şey olması lazım. Ama işte bunu ben böyle koyarsam ee, kokpitle bağlaması birazcık sıkıntı olabilir. Ama eğer bunu böyle koyup şöyle de başka bir şey koyabiliriz ama. Hmm. O zaman air filtre başka bir yere koyarız. Sıkıntı olmaz. Tamam mıdır? Bunu böyle koyalım. Sonra bataryamızı koyalım şöyle. Bataryamızı buraya mı koysak? Bataryayı... Hmm. Abi çok kararsızım ben ya. Ben ya kararsızlık konusunda yemin Master'a yatabilirim ya. Ciddi söylüyorum, Master'a yatabilirim kararsızlık konusunda. Bataryayı buraya koyalım şimdilik. Tamamdır. Şimdi bize drill'ler lazım. Drill böyle koymayalım. Hemencik şu üstteki yeri halledelim de. Üstteki kablo bağlantısını halledelim. Gelelim abi buraya. Buraya sekize basalım. Buraya bir tane bundan koysak. Tamam mı? Bence olur. Atıyorum buraya bir tane T-junction. Tabii böyle koymayalım. Conveyor diyelim. Bunların şeyli hali var böyle. Korumalı hali var. Korumalı halleri daha güzel bana göre. Şöyle bakın, korumalı bu. Direkt kare olarak gözüküyor. Şimdi T-junction'ı koyalım buraya. Ya da T koymayalım. Buraya da bir tane şundan koyalım. Tamamdır. Ondan sonra buraya bir adet düz olandan. Aynen. Buraya da bir tane düz olandan koyalım. Tamam, şimdi bu buna bağlandı. Sonra buradan şöyle bir kablo çıkartalım. Kablo dediğim boru çıkartalım. Şuradan da aynı şekilde. Şöyle. Okey. Şimdi bunları yaptık. Az çok bir anlayabiliyoruz değil mi şu an? Bence kavrayabiliriz. Nasıl bir şey görüneceğini. Aa, şimdi bunu yatay mı koysak, dikey mi koysak? Hmm. Şimdi dikey koymak istesek iki blok dışarıda olması lazım. Bir de tam olaraktan ben bunu nerede? Ben bunu burada istiyorum. Tamam, bu direkt aşağı doğru inmesi gerekiyor. Ama aşağı doğru inerken bir Ali Cengiz oyunu da yapması gerekiyor. Bir, bir takla atması gerekiyor oradan. Abi çok sıkıntı ya. <laughs> Şimdi nasıl, anlatabiliyor muyum? Onu bile bilmiyorum <laughs> şu an. Öyle düşün yani. Bu böyle gelecek. A, a, a. Evet abi, ben çok dalmışım. Bu böyle gelecek. Şöyle olacak. Buraya bir tane bundan. Hmm, bir dakika dur bakalım. Burada olmasını istiyorduk. Hmm, şurada olmasını istiyoruz. Hmm, bu şeye çarpabilir ya. Şimdi biz bunu yukarı aşağı hareket ettireceğiz ya. Şeye çarpabilir. Şu kablola kablola kablo Tamam, şuradan enerjimizi dolduralım. Ha, buradan dolduralım. <laughs> Doğru ya, medical şey arıyorum ya. Cam basma yerini araştırıyorum. Bulamıyorum da. Bu arada s-, e, şey de çalışmıyor. Güneş, e, takipli, e, güneş panellerimiz çalışmıyor abi. Yani çalışıyor bir tanesi de diğeri çalışmıyor. Sebebini bilmiyorum. Winch yapınca onu araştıracağım ben. Yani winch yaptıktan sonra o güneş paneline bakarız muhtemelen. Diğer türlü bakamam, çok sıkıntı olur. Bu, bunun boyamasını sonra yaparız. Şimdi şöyle bir şey de var. Buraya piston da koyabilirsiniz isterseniz. Kolların uzamasını falan istiyorsanız. Yani ben pek fazla o taraftan değilim. Yani kollar uzamasın bence. Sabit kalsın daha iyi gibi geliyor bana. Ondan dolayı ben bunu bakalım. Mesela ben burayı kazmak istesem, şurayı kazmak istesem kazar herhalde. Herhalde kazar. Lock'u verelim. Ondan sonra acaba şöyle ayar yapalım, tamam. Okey, şimdi diğer tara-, diğer tarafa da aynısını yapalım. Um, birazcık daha stipulate yok mu? Şöyle tamamdır. Ben bu tarafa da aynısını yapayım hızlıca. Evet, işte demirimizin bittiği ana geldik abi. Aga be. Bu, bu anı beklemiyorduk. Ama geldi çattı. Ve kafamızın üstünden bir tane gemi geçiyor şu an. Cargo box. Kargo kutusu geçiyor. Buraya bak. Şuradan hemencik e, oksijenimizi bir fullleyelim abi. Tamam mı? En yakın demir bir kilometre. Oraya kadar gidebilir miyim acaba? Çok merak ediyorum. Ya gitsem giderim de. Korkuyorum ya. Ölmekten korkuyorum. Başka hiçbir şeyden korkuyorum da ölmek koyar ya. Yani demir alıp gelsek. Bakalım oraya kadar ne kadar şeyimiz gidecek. Oksijenimiz. Ya oksijen sıkıntı. Oksijen çok hızlı bitiyor. Böyle bir durum var. Şu an bile yarısını kullanmışız mesela. Ama şey, yani yolun yarısına gitmek için yarısını kullandık dersek, e, yorgunluğumuz da yüzde yetmiş altı şu an. yetmiş üç oldu. E, bakalım ona kadar hızlı bir şey. yetmiş oldu. Bakalım altmış yedi. Çok hızlı bir şekilde azalıyor. Ve bir sakinleşelim. Koş koş. Hidrojenim de yok ki. Lan alarm çalıyor. Evet, alarmı kapattım. Devam. Devam ki. Abi şey sıkıntı ya. Baksana bitkinlik. Harbiden en büyük düşmanımız bitkinlik bence ya. Her şeyi geçtim, bitkinlik çok sıkıntı. altmış oldu. Ne? Durduğum yerden doluyor mu bu? Dur. Yoksa az önce. Allah, kafam o kadar karışık ki anlatamam. Tamam, demire geldik. Şöyle alalım abi hepsini. Tamam, gidelim. O zaten boştu ya. Sıkıntı olmaz bence. Koştur abi, doksan sekiz olmuş zaten. Koş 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 koş. Hidrojen de yok, gidemiyorum. Koş. Koş lan. Koş lan, yarının yokmuş gibi koş. Kaç e, şey aldık ki? Kaç bin demir aldık onu da bilmiyorum. Yani o, o demir umarım yeter. Böyle söyleyeyim, o demir umarım yeter. Bu arada şu an sabah altı, onu da söyleyeyim.
Ee, neden bunu söylüyorum bilmiyorum ama sabah altı abi. Günaydınlar, şu an sabah ezanı okunuyor. Fazla. Ekranda galiba az önce bir tane yazı varmış. Onu kapattım şu an. Neden öyle bir yazı vardı bilmiyorum. Okuyamadım da, çok küçük yazmışlar. Umarım sizde gözükmemiştir. Umarım gözükmemiştir. Zaten gözüktüyse muhtemelen kırparım burayı da. Siz de bilmezsiniz. Ben kendi kendime konuşurum. Aga be. Şimdi production... Ee, dur bir dakika. Demir yeterli olur herhalde muhtemelen. Tamam, sen bana bir tane şey yap. Bir tane oksijen tüpü yap da sonradan. Acelesi yok. Sonradan yapsan yeter. Nerede o? Oksijen tüpü. Gel abi. Seni de doldurayım. Şöyle tamam. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Abi computer vermemişsin ki bana. Bir de şey ya, ben bunu yanlış koymuşum. Kırmam gerekebilir yani. Bir takla attıracağız muhtemelen. Abi successfully get it diyor da alamadım ki ben. Bir de bunu takla attıracağız da. Ya ben bunu kırsam batarya düşecek. Onun yerine şey mi yapsak acaba? Dizaynı mı değiştirsek? Ne diyorsunuz? Yani şuraya bir tane blok koysak. Bakalım. Aa, ver abi. Şöyle. Şimdi abi. Şuraya bir tane blok koyalım. Düzgün blok olsun. Sağlam blok. Bunu şöyle bağlayalım buraya. Oraya doğru bağlandı değil mi? Şimdi bir yapalım. Şimdi abi çarpmaz herhalde değil mi? Çarpmaz ya. Çarpmasından korkuyorum tek. Şunun limitlerini de ayarlayalım. Evet, buraya gelmem on enerjiye mal oldu. Geri dönmek de on enerji dersek ee, kalıyor on enerji. Oo, çok ucu ucuna. Harbiden çok ucu ucuna. Enerjimi neden ben fulllemedim onu da bilmiyorum. Acayip işler yapıyoruz. Anlamıyorum ben ya. Yani şeyi kırıyorum, demiri kırıyorum. Şey geliyor. Taş geliyor. Koş abi, koş koş koş. Hızlı bir şekilde koş hem de. Koş lan. Koş lan. Koş. <laughs> Öleceğim. Yakında öleceğim. Ne zaman öleceğim bilmiyorum ama çok yakın abi ölüşümüz. Şu manzaranın güzelliğine bak ya. İşte bu abi. İşte bu be. Yakında base de bu arada çok güzel olacak. Yani base'i dizayn ettim geçen yayınlarda. üç hafta ya da iki hafta öncesindeki yayında base dizaynı diye zaten ismini de şey yaptım. Yani o yayına bakabilirsiniz. İlerideki base'imizin neye benzeyeceğini. Hatta blueprint'ini falan da hazırladım. Son birkaç tane ayarı lazım. Yani üstteki turretları e, tazeleyecek bir tane welding machine lazım bize. Welding machine'de yaptım mı? Yani tamir etme cihazını da yaptım mı diyelim. İşimiz okey olacak abi.
Bakacağız artık. Bu arada assertive modlardan bir tanesini kaldırmayı planlıyorum. Ee, çok fazla sıkıntı yaratmaması için. Sağdan soldan yedi yirmi dört drone gelmemesi için. Yani ona bir bakacağım. Hangi mod bunu yapıyor ilk başta ona bakacağım tabii ki de. Tamam, assertive modlardan bir tanesi yapıyordur. Yani onu kaldırıp öyle devam edeceğiz gibime geliyor. Ya çünkü ben daha hayatta bile kalama-, kalamıyorken, özellikle base yaparken düşünsenize böyle köpek gibi drone gelecek. Yani ben onlarla uğraşamam şahsen. Ha, açık konuşayım. Uğraşamam abi. Yani o kadar e, oyunu da iyi bilmiyorum zaten. Yani elimden geldiğince oynamaya <laughs> çalışıyoruz. Bu arada sağ sol çok fazla etki etmiyor bence ama siz yine de dikkatli bir şekilde koyun abi. <laughs> Şuna bak ya, çok tatlı olmadı mı? <laughs> Abi şuna bak. Ay sen, ay sen, ay sen kargo mu taşıyacaksın? Aman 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 aman. Aman başına bir şey gelmesin. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Hop, bu da sonuncusu muhtemelen. Hemencik koyalım. Bakalım production. İşle abi. İş, ya onu işleme, bunu işleyeceğim. Bunu bakalım. Ve tamam. Al abi gerekli olan malzemeleri. Evet, birazdan birazdan yargı dağıtmaya çıkacağız. Şöyle lastikleri de koyalım. Abi çok tatlı gözükmüyor mu ama? Bence çok tatlı abi bu. Yani buna hiçbir şey diyemez. Yolda görsen tatlılığını ölürsün ya muhtemelen. O kadar tatlı. Evet, bence şu an okey ya. Şu an gitmeye hazır. Bakalım binelim. Birazcık alçaltalım ama. Şöyle hop kaldır abi. iki saatlik yolu varmış. Ha bir de dur, tuş atamalarını da yapalım hemencik. Switch lock. Bataryaları birleştirelim. G'ye gelip gruptan hemencik şuraya gelip recharge on off. Tamamdır. Sonra ne yapabiliriz? Ee, all blocks diyelim. All blocks, block block block. Parking brake on off. Sonracıma ore detector on off. Aynen. Beacon on off. Sonra gyros. Burası harbiden yüksekmiş lan. Normal yani orada kaza yapmam. Evet abi gidelim. Demire doğru. Sakin bir şekilde. İleride buna şey falan da yükleyebiliriz. Ee, script falan. Birazcık daha güzel olabilir. Envanter ne durumda? Dolmuş dolmuş dolmuş. Hepsi dolmuş. Tamam. Gel gidek. Gel gidek. Gel bize gidelim. Gel gidelim ama ve lakin <laughs> öndeki ağırlık o kadar fazla ki ağırlık dengesini yapamamışız. Bunu da öğrenmiş olduk. Konektör falan dolu mu? Konektör falan da dolu. Yo bak drill'in bir tanesi boş hatta. Ha, tam dolmamış. Biri de aynı şekilde. Tam dolmamasına rağmen yine de bu kadar sıkıntı yaratıyorsa ben bunda bir redesign'e gitmem gerekiyor harbiden. Yani bataryaları kıracağız. Ee, Öne alacağız. Kargo arkaya alacağız. İşte tekeri öne doğru almam ne gerekiyor olabilir ya. Tekerden de şüpheleniyorum. Bunlar neden böyle yavaş yavaş aşağı doğru iniyor onu da anlamış değilim. Evet, küçük bir depolama da koydum yanına. Yalnız çok küçük yani yüz yirmi beş litre alıyor. Şimdi bize programmable block lazım. Ha, ismini galiba şu an doğru hatırladım. Ha, şunları çıkartalım buradan. Şöyle. Neyse devam edelim. Programmable. Bundan lazım olması gerekiyor. Aynen bundan abi. Yes. Yes, doğru hatırlamışız. L C D. L C D bu arada yani benim keyfime göre. Tamam, bu da okey. Şimdi ilk ne abi? Hemencik edit diyelim. Browse scripts diyeceğiz. Burada benim bir tane script olması lazım. Ha. Şunu yapabilir misin abi? Bu sende olsun. Aa, yok. Senin rengin şöyle olsun. Aynen. Arka tema siyah. Sonra klavye. Klavye nerede? Klavyeyi seçelim. Text and image. Tamam. Sen böyle olacaksın. Seni sonra ayarlayacağız. Ve sana da bir tane script koyalım. O şuna şey diyelim de. Let's go'du galiba. Edit diyoruz. Browse data diyoruz. Bir tane daha vardı ya. Ee, hangisiydi? Onu hatırlamıyorum. Inventory Viewer mıydı? Neyse, Dockship Info diyelim. Şimdi bu da ee, bunun da ismini değiştirelim. Bu da info olsun. Şimdi custom data, pardon. Edit'e geliyoruz abi. Pardon. <laughs> Abi edit'e geliyoruz. Just add the keyword below to all your L C D names where do you want to show them docs. I D S main. Abi şunu kaydedebilir miyim ben? I D S main L C D names diyor. Tamam. I D S main. Yanlış yazdık galiba. Şu enerjiyi bir dolduralım. Aa, bir de F on diyelim. Reset. Burada sadece şeyler mi gözüküyor? Gemiler mi gözüküyor? Aa. Şimdi düzgün yapalım. Edit diyoruz. Tamam mı? Check code. Tamam. Browse. Ondan sonra biz neyi koymuştuk? Dockship Information değil mi? Open in Workshop. Şuraya A D görünümünün şifresini gireyim. Tamam. Ne yazmam gerekiyormuş? Buradan görelim. Tamamdır abi. O bizim gemimizde olan hasarı gösterecek. Bu. Yani şunlar, şurası arka taraftır diye kabul ediyorum. Ya da şurası mı arka? Bilmiyorum artık. Şurası da şurada gyro var. Power olan yer tam orada. O zaman şurası cockpit. Tamam, okey. Şunlar bizim kol abi. Şu tarafta arka taraf. Gyrolar, weaponlar falan onları göstermiyor zaten. Ee, tamam burası oldu. Şimdi diğer tarafa geçelim. Excave yapmıştık biz hatırlarsanız. Şimdi buna gelelim abi. Edit diyelim. Ne dememizi istiyor? Need to change anything in the code? Escape, bir dakika dur. Escape'ın Steam'ine girmemiz lazım. Edit diyelim. Browse script diyelim. Escape. Open in Workshop. Şuradan bir şey kopyalamamız lazımdı galiba. E, dur. Ee, cargo. Cargo. L C D. L C D.
Hasar L C D diyelim. Kargo L C D'nin custom datasına şunu girelim. Weight değil abi. Kargo şu ikisini girsek. Ondan sonracıma tabii ki de şuraya gelip recompile dememiz lazım. No ores. Okey. Sonra buraya gelip custom data deyip bunu da buraya kopyaladım mı? Aa, tamam. Aha da geldi. Ve okey. İşte bu, tamam. Burası da oldu. Tabii ki de bunu ayarlamamız lazım. Bu çok kötü gözüküyor. Ve tamamdır. Şu an hepsi okey olması lazım. Son olaraktan da numpad, text script, text and image oldu. Tamam, orası siyah kalsın. Okey. Gitmeye hazır o zaman bu. <laughs> Abi sol taraf neden çalışmıyor? Çalıştır artık şurayı. Ya bak, ayarladım da her şeyi. Ama şey diyor. <laughs> Ben çalıştırmayacağım. Bak bütün rotorlar dahil. Yani ayrıyeten bir ayar falan mı yapmam lazım acaba? Ben mi bilmiyorum. Şöyle gelelim, edit diyelim. Solar rotors diyeceğiz. Tamam. Telefon çalıyor. Ne alaka? Hop hop oba! Let's go. Let's go. Oh be. Abi kanser. Yemin ediyorum kanser. Başka hiçbir şey değilsin sen. Sen kanserlerin de kanserisin. Senin Allah belanı. <laughs> Dur lan, nereye gidiyorum? Harbiden de kanser. Şimdi. Gel abi şuraya. Sakince. Bağlan. Ben seni bir tamir de edeyim. Sen bozuldun. Sen sen incindin. İncinme. Tamam. Şimdi solar paneller yine kafayı yemiş. Onları boş verelim. Evet abi. Hop tamam. Tamam, şimdi her şey tamir oldu galiba. Ekstra gyro ekledim bu arada. Ekstra gyro ile daha iyi oldu. Burada sıcaklık lazım bize. Günler bir saat mi ya? Bir saat de geçiyor çünkü gün. Yani ben iki saat, üç saattir videodayım. İki kere sabah akşam oldu yani, anlamadım. Bir saat sabah, bir saat akşam mı? Öyle mi oluyor? Galiba öyle oluyor. Evet, kendimizi cevaplamış olduk böylelikle. Devam edelim. Ee, P A Aa. Yanlış tarafa çevirmişiz. Tamam şimdi. Aha, nu, ne? Buraya bir şey girdi ama ben anlamıyorum. Galiba nut şundan giriyoruz.
Şundan koyalım. Bu yapıyor yapmasana, bu nereye gidiyor? Buraya geliyor. Algae soy product böyle oluyor. Tamam. Reclaim water yapabiliyormuşuz sonra. Grey water'dan. Grey water hangisi ki? La ben bilmiyorum. Sen yap bana bir şey. <laughs> Ben onu yiyeyim, gözünü seveyim. Ketçap, patates, patates yok ki. Sen bana yap abi oradan bir şeyler harbiden. Şunlardan falan da yap. Şunlardan yap ya, yap, göm göm göm. Karnımız doyacak ya. Karnımız doyacak abi. Öyle bakarsak bence iyi. kırk beş tane yapmış şu ana kadar. Çok yavaş azalıyor bu. Ve durdu. Kapandığından dolayı. Kim kapatıyor seni ya? Reclaim water ne oluyor? Enerji. Emergency pardon. Enerji. Anlayamadım ben ya. Ha, bu da su yapıyor. Ama bu da... Ha, clean water bu oluyor demek ki. Drinking water oluyor. Reclaim yapıyorsun. Grey water istiyor da. Grey water da bu oluyor. Yani kaynatılmış suyu sonra temiz suya çeviriyorsun. Temiz sudan da bu yemeği yapabiliyoruz. Okey, okey, tamam. Tamam, her şey birazcık daha anlam kazanmaya başladı abi şu an. O zaman şöyle yapalım. Tamam, bu çalışa dursun. Ne kadar şey var bizde? Buz. on bir bin buz varmış. Buz yetersiz ya. Buz yetersiz. Not enough ice. Ah, neyse gidelim. Şuralarda bir yerde silver vardı. Da ben onu kazmaya çalışırken yok mu olmuştu? Uranyum burası. Burada ne var? Aa, orası normal jenerasyon. Aa. Bir dakika. Hayır. Hanın namına dur. Tamam. Hallettik abi. İcabına bakıldı. Uçandan geldi ya. Şu, şuna bak. Terbiyesiz uçuyor. Uçarak kaçmaya çalışıyor. Ha, ben de dolmuşum. Tamam, gidelim o zaman. Daha gerisini bırak gitsin. Let's go. Yalnız buradan outpost bayağı iyi gözüküyor ya. Yani şöyle bir bakalım. Orayı ele geçirebiliriz aslında ya. Ore processing outpost olduğundan dolayı refinery falan vardır orada muhtemelen. Yani çok işlevsel bence. Orayı ele geçirmek düşünülebilir. Düşünülebilir. Hatta ben bir design mi yapsam orası için? Uranyum var burada da. Frenler tutmadığından dolayı. Aa, ah, hah. Şöyle gyro ile döndürüyorum.
G P S U. Okay, bye bye. Şurada ne var? Hop, yemek için buzlar hazır. Bunları da getirelim. Şöyle çevirebilirsek inşallah tabii. Dön abi. Döndüremiyoruz. Lan dön. Dön lan dön. Heh. Şöyle gel. Ya şöyle mi yapayım illa? Ha. Ha. Hayır bu değil. Şöyle. Eh. Ha. Tamam. Tamamdır abi. Bu da bakayım. Envanterimi boşaltayım. Yapıyor musun sen malzemeleri? Yapıyor musun bakayım evlat? Güzel kapatılmamışsın da. Güzel güzel su falan. Bayağı iyi abi. Harbi bayağı iyi. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki bölümde muhtemelen şuraya bir ziyarete gidebiliriz ya. Bak buradan çatısı gözüküyor. Şuraya bir ziyarete gitmeyi planlıyorum. Misil. Oo. Lan şu bu misil değil mi ya? Füze atan şey. Missile launcher. Missile launcher olması füze atan şeyden de var adamda. Bilmiyorum artık. Bir düşüneceğiz. Tamam mı? Bir artillery gibi bir şey yapabiliriz. Böyle uzaktan böyle tak tak sniper gibi <laughs> vurabiliriz. Bence olabilir. Ya da drone gönderebiliriz. Yani yapabiliriz böyle şeyler. Tabii daha base'imiz yok. Böyle şeyleri düşünmek ne kadar saçma o da ayrı bir konu ama yapılabilir mi? Yapılabilir abi. Yani aklımıza dursun. Bu dik dik gidiyor lan. Bu nasıl bir gemi böyle? Bunu kim dizayn etmiş anasını satayım? Aa bu mining. Aa mining şey lan. Aa, aa. Aa. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.